Merhaba arkadaşlar. Bugün FIFA serisi çekeceğiz. FC yani FC Mobile çekeceğiz. Bugün size kadromu tanıtacağım. Birkaç tane maç yapacağız. Böyle bugün böyle bir video, yani bu videomuz böyle geçecek. Şimdi FC'ye giriyoruz. Ödüllerimiz varmış. Karşı ataktan çok iyi bir şey değil. Futiverse fişi. Aman bu Futiverse şekilde işte. Yok. O Jota Silva mı? Jota Silva. Ama ne lazım şimdi? Verburgen. Oha, Florian. Oha. Yani bunlar bize fazla geliyor takas evrende. Futiverse parçası bir sürü var da yani. Yani ne yapabilirim? Bundan yok bende. Ama 105'lik ne? 2000 cevher olur. Bal gibi olur. 2000 cevher. Şimdi paket açılımı yapacağız ama ondan önce size kadromu göstereyim. Kadrom böyle. 108 genlik. Pele var, Kluivert, Evander, Sancho, Koke, Bellingham. Satın aldıklarım Martinez. Bunu bir fişle almıştım. Futiverse fişine benzer. Koke'yi satın aldım. Endo'yu satın aldım. Geri kalanları çıkan. Bir de şurada Günter'i satın aldım. Böyle. Bir de Sancho'yu satın almıştım, söyleyeyim. Şimdi bir tane paket açılımı yapacağız. Yani aslında amacım ya 200 lazım. 108-113 arası çok iyi. Aktivitelerden var mıdır 200 elmas? Olsun lütfen. <gasps> 1250 elmas. Oha. Ben mağazaya gideyim, daha iyi şey alırım. Bulamazsam ama olsun.
Çok iyi. Of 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 of. Ama başka bir şey almayacağım galiba. En iyi etkinlikler. Aslında satabilirim ya. Güzel bir şey çıkarıp. Güzel bir şey çıkarıp satabilirim. Bu iyi değil. Bunların hepsi şey. 1250 verip şunu alsak. Bak bunlar satılabiliyor. Satılabilenler çok iyi. Bunları satıp para yapacağız. 27 milyon. Bir de bu var. Bunu da alabiliyorum. İnşallah güzel bir şey çıkar. Oy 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 oy. Çok iyi şeyler çıktı. Hemen bunları satmam lazım. Hemen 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 hemen. Mükemmel bir param olacak şu an. Uf. Görüyor musun ya? Mükemmel. Gregor sat. Aç. Onu da sağ bek olarak da kullanabilirim de üçlü savunmamız iyi. En yüksek fiyat kaç? 28. Şunları yer değiştiriyoruz. Tamam. Var da şu var. 6400. 16.400. Makalele 438 diyor. Çok iyi para elde edeceğim bu arada. Mükemmel. Onunla ne alırım ne. Şunu da bir en yüksek değere satıyorum. Geri kalanını öyle sat abi. Onana. Ya 31 bin ne ya? Vallahi çok iyi para elde edeceğim. Ederson var bu arada, dikkat edenler yani. Uf, çok iyi para elde edeceğim var ya. Onlarla neler alırım neler. Benim dörtlü savunmaya geçersem diye beke ihtiyacım var. Beki sattım ama.
Bunlar kesin kötü olanlardır. Bitmedi bir türlü ya. Şu kadar dursun. Bunlar belki bir şey olur. Uf. Bu kadar aldım ha. Of. Şunlar bile satılmamıştı. Bakın 28, 16, 34, 44 ediyor ya da 45 milyon, 17'ye ekli 62 milyon. 62 milyon. Çok iyi. Neyse bunlar satılana kadar bir maça girelim. Aa, karşı atak değil, karşı atak değil. Uf, yine geldi. Bir maç yapalım. Ondan sonrasına bakarız. Hayır. Yes. Hayır, ne oldu? Hiçbir şey yapmadım. Ben de diyorum böyle mi ses çıkıyor? At. Evet, gidiyorum. Kluivert. Kluivert ve gol. Çok iyi bir goldü. Kluivert 15. dakikada. Çok iyi ağları filelendiriyor. Ağları ne? Ağları sarsıyor. Çok iyi bir goldü bence. Hayır.
Pele aradan sıyrılır. Ben de Ronaldo Nazario var da o çok yavaş derken gol attık. Bir de bu Pele'nin kartını aramak isteyenler varsa ben bunu kutudan çıkardım, paketten çıkardım ve 105'ti. Ben 106 yaptım. Bu kart öyle. Hayır. Hayır ya. Koy kafayı. 31. dakika. Ne diyorsun oğlum lan? Neyse. Kale. Aferin. Hayır. Aferin hayır. Cümle buydu yani. Ne yapayım? İyi oluyor aslında bazen. O adamın o. Yani faul olmalıydı ya. Çünkü giderken adam onu dövüyordu. Hayır. Aldım. Vur dar açıdan. Abu Bakar mısın be? Abu Bakar yan bakar hesabı. Saatte 8. <laughs> Ne alaka bilmiyorum. Videoyu tam 8'de çekmişim. Neyse. Abu Bakar yan bakar hesabı bir şey oldu vallahi. Hadi be. Hadi be. Vur gol. Evander. Atıyor. Ben bu adamı bir ara kadroya hiç sokmamıştım. Neden? Dizilişimiz olmuyordu çünkü. Ama artık soktum kadroya. İlklerde vardı. Sonra sokmamaya başladım. Sonra geri soktum. Yani ne diyorsun oğlum ne diyebilirsiniz ama o anlamda değil. <laughs> Yanlış anlamayın beni. Öyleydi ya. Şu anda kutular tak tak o da yani öyle kolay bir şey değil. Baksanıza adamlara. Hayır. Oh, ne oldu? Aha.
Ya Evan bu forvet mi ya? Etrik yapıyor. De hayır. Kole ne yaptı? <gasps> Resmen kim yaptı? Allah mı? Allah'ım. Tabii tabii. Yüce Allah'ımız mı? Oyun mu yaptı? Hayır, çıkarma çıkarma. Hadi Kluivert ikinci gol. Gol. 5-1. 5-1. 5-1. 5-1. 5-1. 1. Çok 5-1 çok güzel. Hadi Sancho. Bazıları hadi. Ya çok güzel attı ya. Altında Volkswagen GT. Aga be. Otoyu alıyorum biraz. Oto oynasın. Ya ne yapıyorsun Oto ya? Oto'dan güçlü. Önünde o kadar kötüydün ki Oto'dan bile kötü. Ama Oto'yu geliştirebiliyorlarmış. Hadi ya abi, pasa geçin diyorum. Hayır hayır ya. Pele yıkıldı. Opsiyonel. Yes! 5-1. Maç bitti. 5-1. Çok iyiydi. Yarı Pro 2 yani kötü de değil o kadar. Arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Bu videoyu seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Sevgiyle kalın.